Merhaba, hoş geldiniz. Evet, bugün Miya aldım ve Miya oynayacağız. Ama bu liglerde biliyorsunuz Miya deli gibi oynanan bir şampiyon. Miya, Layla falan kavga ediliyordu. O derece güçlü bir şampiyon bu liglerde. Gerçekten karakter güçlü ama oynamasını bilirsen, takım arkadaşın seni korursa, nerede girip nerede çıkacağını biliyorsan karakter gerçekten mükemmel güçlü.
Understood. My arrow is my answer. Okay.
Late'de falan İlam'ı tarıyorsun abi, bam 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 vuruyorsun yani. Güzel, teşekkür ederim. Bu şekilde işte.
Bow before the glory of the moon goddess. Wise choice.
Akay'cım bana görüş ver be oradan canım benim. Görüş verirsen tadından yenmez yani açıkçası. Buradan bir 200'e yakın bir gold alırsam Allah bereket versin. Allah işte.
You have been slain. The eclipse.
Yattık aşağıya. 50 gold fazla alalım dedik. Öldük bedavadan.
Until the new moon faces us again, my fight carries on.
Neyse, sıkıntı yok. Toparlarız. Şimdi bizim kim düşmüş? Mid düşmüş. Eyvah. Kayı işi biliyor çocuk.
The way of the hunter.
Attı üstüne.
Moderate, respectful, and sincere.
Bak ben de solo bu şeyi koydum. Teşekkür ederim. Oğlum çocuğa bak lan, helal olsun. Kayı bilmiyorum, bu liglerde böyle hareketler görmek insanı gerçekten mutlu ediyor.
You can't run from my arrow.
Ben şuna biraz altın alacağım. Aç gözüme ver ya, vallahi öleceğim gibi mi? Tekrardan geliyor da dur bakalım. Neyse, Harley Turtle'daymış.
The way of the bow. Flexible, reserved, and understated.
Teşekkürler Akay'ım. Teşekkürler. Suikastçı gibi oynayacağız abi. Kritik build'ini yapacağım bu arada. O diğer üçlü kombinasyon yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Çık çık. Akai kendini öldürecek bak bu sefer.
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
Öyle düşünüyorum. Şu an farmım muazzam derecede fazla bu arada. 2400 yani hepsini hemen hemen 1K altın farkı atmışım neredeyse. Bakın bu haritaya aga.
For Azria, our last homeland.
Şurayı hızlı bir şekilde ittirip çıkacağım. Birini kesmem. Gel Layla'yı kes oğlum, adamın canlandırı var.
The way of the arrow. Swift, silent, and precise.
Bak altın oynuyor çocuk harbiden, gel buraya öyle çocuğu bedavadan kes işte oğlum. Ne gerek var aksiyon yapıyorsun.
Parlaklığı açmam gerekiyor. Kör oldum ya.
The moon impartially sheds her grace on every corner of the forest.
Bu çocuğa ben yakınına gidip direkt QW atarsam diyeceğim de.
Elves won't give in, no matter how much more suffering we'll go through.
Bu çocukta ne var? Xavier'de alev atışı var. Kaç abi kaç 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 kaç.
Fade into the moonlight.
Güzel, bunu yatırdık aşağıya.
Watch yourself.
<laughs> Karina çöpsün diyor çocuğa bak.
May the moon have mercy on you.
Oğlum Harley burada bir yerdeydi. Beraber Xavier'le birlikte buraya geldiler ama. Biz kaçalım, biz iş keyfimize bakalım. Layla olmasa kasılamayacağız valla. Affet Laylacık. Biraz dolaştık kime geldi.
The moonlight spares no mercy to the foes of Azeroth.
<laughs> Motive etmelisin. Abi bunlar ne güzel sohbetler ya. Bak sana yemin ederim şu Layla çöpsün, karını çöpsün lafını üstlüklerde yapsam böyle efsanede, mistikte falan yapsan yemin ederim adamlar ana bacı bırakmaz söverler ya. Bilmiyorum vallahi çok mutlu oluyorum böyle görünce. Sensin lan çöp. Bilmem ne falan. Onu nasıl söverler? Allah haddi hesabı yok sövmenin ya. Ben bu ligde duymadığım küfürleri duydum ya. Oyunda pardon. Duymadığım küfürleri duydum. 22-23 yıllık <laughs> hayatım boyunca. Uf.
May the moon forever shine upon us.
Oha yani kardeş. <laughs> Ayağıma kadar ki getirdi. Teşekkürler. Allah. Bir vuracak bir şey olsaydı vuraydım be. Şurada bir orman değil mi? Şurada bir minyon falan olsa direkt ilhamla birlikte can dolduracaktım. Ölmezdim de. Çok güzelsin. Evet. Ama işte çocuğun şeyinin Zeskin patlamasına falan öldüm. Ah.
Until the new moon graces us, my fight
Ah. Allah. İki tarafta da <laughs> sıkıntı. Bakın o çocuğu bekle beraber keselim.
Okay. Fade into the moonlight. Yeah.
Karina. Altta işte oğlum ayakta uyuyor lan Karina.
In the great forest.
Zes şey Harley yine gelir mi buraya? Hiç belli olmaz vallahi. Ultimiz yok.
You can't run from my arrow.
Görünmezliğimiz yok. İlhamımız yok.
Understood.
Delebilir yani bizi çocuk. Teşekkürler. Şuradaymış.
Elves won't give in, no matter how much more suffering we'll go through.
Ben Karina'ya burada güvenmek istiyorum.
Ha, atla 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 da kesek çocuğu.
The moonlight
Sen niye kaçıyorsun canım benim?
the foe devoured.
Güzel. Güzel. Eyvah.
Perish in the sacred moonlight. Gather at the turtle! Trespassers will not be tolerated.
Of.
Bow before the glory of the moon goddess.
Vallahi çok öndeyim şu an. Allah.
Okay.
Delerim yani şu an. Atladım mı delerim.
Gather at the turtle!
Kaçar ya. O kaçar arkadan bir QW falan alsa tek yeme ihtimalimiz var. O yüzden hiç zorlamayacağım abi orayı.
The way of the bow. Reserved and understated.
Initiate retreat.
May the moon forever shine upon us. May the moon have mercy.
İşte bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Yapamadım ya. Çimene falan girdiler.
Eclipse.
İlham bitti. Çimene girdikleri için adam akıllı vuramadık. Neyse. O sırada hala şapka falan da attı zaten. Yattık aşağıya. Neyse. Dur bakalım, toparlamaya çalışacağız. Ya, takım olarak kötüyüz. Ben bireysel olarak iyiyim ama maalesef. Mid kötü.
I'm ready to re-enter the battle.
Martis soloda 0-1-0. Ayakkabıyla bile yapmamış çocuk.
Enemy has been slain.
Yeah.
Ya bu çocuğun bufflarını ben alacağım ya. Sal. Yan tarafımda komşu da şey dinliyor. No 1 hiç ışık yok. Çok güzelsin. Hı, bak bu işte oğlum ya. Yapacağın iş bu. No 1 abimizi severiz. Zaten No 1, Ceza, Norm Ender, Sagopa.
The forest must. The moon may be dark, but our hope outlives everything.
Bunları severim. Bunların konserlerine gitmek istiyorum. Uşak'ta hatta Sagopa Kajmer'in konseri var. Biletini de aldım. Ayın 19'undaydı işte dün. Maalesef Filistin'de İsrail arasında yaşanan savaştan dolayı biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da milli yas ilan etti. O yüzden konserler falan da iptal oldu. Ne güzel gidecektim. Tek başıma eğlenecektim de maalesef.
The forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
Sağlık olsun ya. Başka zaman artık. Güzel.
Perish in the sacred moonlight.
Launch attack.
Fade into the moonlight.
İşte çimene falan giriyorlar ya, bitiriyorlar karakteri ya. Oha.
Retreat. May the moon.
Ulti kankam. Ah ulan be. Çok vurdu lan Layla.
Taşı koy. Ha ha. Bak oğlum çözdün Karina'yı. Atla aynen böyle. Öldü öldü. Aslanım benim ya. Nasıl da kıtlıyor ama. Şimdi zırh şeyi, hasım pençesinden sonra zırh delme almak istemiyorum. Çünkü zırh delmelik bir durum yok. Çünkü hepsi kırılgan ve şu an savunma eşyaları yok. Onun yerine doğa rüzgarı almak çok mantıklı olabilir.
Until the new moon graces us again, my fight carries on.
Şu hasım pençesi bitsin.
The way of the arrow, swift, silent, and precise.
Güzel bitti. Midas'ın kılıcı, hasım pençesi. Bunlar güzel itemler ama Midas'ın kılıcını almak istiyorum açıkçası.
May the moon forever shine upon us.
Gel la buraya. Hadi dışarı çık şimdi.
My aim is
Ah, oha ya ne kadar çok vurdu ya. Bu ne oğlum? Midas'ın kılıcı yapsam çok daha güzel olacak gibime geliyor ama dur bakalım. Kararsızım ya.
the way of the bow, flexible, reserved, and understated.
Bak şimdi Harley bana geliyor. Bana gelmiyormuş. Ya Midas'ın kılıcı yap gitsin, boşver. Dur bakalım.
Yeah. Fade into the moonlight.
Güzel. Ya İlham'ı da tek kişi basmak gerçekten <laughs> çok enayilik gibi geliyor bana. O yüzden basmak istemiyorum ama can havliyle bastım.
Good game.
Ölmek istemiyorum bir daha. Ulti multi atar şimdi. Kesmesin çocuk bizi.
Watch your back. A gift from the great forest.
Güzel. Burayı daldık. Şimdi ultim varken rahat bir şekilde oynayabilirim. Çünkü karakterin tek kaçı skill'i ultisi abi. Haydi oğlum. Haydi şurası. Uf, keşke şuraya oynasaymışım ya. Ben bunda Harley'i falan bekliyorum bu arada.
The moon impartially sheds her grace on every corner.
Lesley de olur abi. Sıkıntı yok. Güzel. Xavier öldü.
Killing spree! Bow before the glory of the moon goddess. May the moon forever shine upon us.
Kaç abi. Kaç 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 kaç. Tamam. Gel Lord'a gir ya. Gel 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 gel.
Launch attack!
Gel abicim deli gibi eritirim bak.
Run from my
1K 1K vuruyorum gel. Sen sadece buraya çarpı atmaya gel yeterli.
Toplamanız lazım be gençler. İnşallah çaldırmayız. Güzel. Kimse gelmedi. Güzel.
Be gone from our forest. The moonlight spares no mercy to the foes of Azria.
Şunu da alırız. Abi Xavier, Xavier, Xavier. Şöyle gideceğim.
For Azria, our last homeland.
Adam yok oldu yemin ederim. Allah. Aman aman aman. Neyse bir tane düz vuruş atsa. Sonra bir ulti atsa ölecektim orada da Allah'tan. Çocuğun menziline girmedik.
Your team destroyed a turret.
Şuradan bir canımızı fullleyelim. Eyvah.
Your team destroyed
Bizim çocuklar yattı aşağıya orada. Şuradan bir kayaksini bir alalım.
Fade into the moonlight.
Tamam, adamdan bir tek mide açmadı. Mide de açarsak güzel olur.
The forest is on my watch when the moon shrouded in darkness.
Şu an ittirmenin bir anlamı yok aslında da. Ya ultim yokken arada kalırsam pat diye ölürüm yani. Hiç acıması yok abi. Sen tekleyemezsen adamları öyle maalesef.
Forever shine upon us.
Ondan gelip bizi tekler. Güzel. Of, aman aman aman. Midas'ın kılıcı var. Daha patlamadı Midas'ın kılıcı.
My aim is true.
O yüzden rahatım bir yandan da. Ama Harley'in bütün kartlarını falan yersem bütün kartlarına bile gerek yok aslında. Kartlarının yarısını yesem bir destesini, 10 tanesinin yarısını yesem 5 tanesini 6 tanesini direkt ölürüm. O süre zarfında etrafımda kimse olmazsa, can çalacak bir şeyim olmazsa pat diye ölürüm yani. Yok artık.
Trespassers will not be tolerated.
Şimdi bana ulti atmasın diye aslında üstüne doğru gittim. Ulti atarsa ölecek mi çünkü?
The way of the hunter. Moderate,
Ya bu ne oğlum, yeter la, salın beni.
and sincere.
Allah Allah. Ben şu Lord da olsun, Lord'u da bir tek başıma alayım. Ondan sonra bitirmeye doğru oynarız. Umarım bitiririz. Bizimkilerde hiç öyle bir şey yok.
Elves won't give in, no matter how much more suffering we'll go through.
Işık yok ama dur bakalım. Evet aslanım benim. Olmadı işte bu. Eyvah.
Doğruyorum ulan. Doğruyorum. Manyak mı geldi? Yok. Zes şey öldürmüştü zaten. Ben buraya geldim. Şuradan Midas'ın kılıcı da patladı bu arada. Bunu satalım. Güzelsiniz. Oyun bitti bu arada. Zes tutamaz. Ben de minyonları falan getiriyorum.
Your jade, a gift from the great
Çok güzel yerde şey yaptılar bu arada. Toplu falan gittiler ya. Rahat bir şekilde kestik orayı.
The way of the arrow. Swift, silent, and precise.
Bitti ya, bitti Zes. Kaçışın yok kankam.
Destroy the turret.
Tutamazsın yani. Gel bakayım seni de bir base'e falan kesineceğim. Buradaymışsın lan. Güzel. Mükemmel oynadık ya. Özellikle Akai'nin elini koluna sağlık. Beni çok öne geçirdi.
Victory!
Layla da sağ olsun. Ekmek geldi. Ekmek gibi geldi bize. Karşında Harley'in de eline sağlık. Harley'de çocuğa, takımına daha doğrusu büyük önem verdim. Maalesef takımı biraz turşuydu. Neyse 0-7 başlayan Vale 0-5-12 olmuş. <laughs> Yarın kanalda değilim. Aderit YouTube. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Keyif aldıysanız bir like, bir yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. %39 88K hasarla oynamışız. Aderip YouTube kankam. Akşam 7'de 19.00'da nasip olursa. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.